Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok zarif, çok şık bir motif çalışması yapacağım. Kare motifimiz için ince koton bir ip kullanacağım. 100 gramı yaklaşık 400 metre ve ince bir tığ kullanmak istiyorum. 1.7 milimetre tığ seçtim. Daha böyle dantel görünümlü, sık duran bir motif olsun istiyorum. İpime bir düğüm atıyorum ve 29 tane zincir çekerek motifimi yapmaya başlıyorum. Ortada bir kafes öreceğiz. Kafesin etrafında da bir kenar tekniği uygulayarak kolay, şık bir motif elde etmiş olacağız. Zincirlerimi tamamlıyorum. Tığıma ipimi doluyorum ve geriye doğru 8. zinciri sayıyorum. 8. zincire batıyorum ve bir tane ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 boşluk atlıyorum. 3. boşluğa bir tane ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 zincir atlıyorum. 3. zincire batıyorum. İkili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 tane boşluğumu atladım. 3. boşluğa ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 boşluk atlıyorum. 3. boşluğa ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 boşluk atlıyorum. 3. boşluğa ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 boşluk atlıyorum. 3. boşluğa ikili trabzan örüyorum. Son kez 2 zincir çekiyorum. Ve bakın 3. boşluğuma ikili trabzan örüyorum. En sonda düğümüm kaldı. 8 tane kare oluşturmuş oldum burada. 6 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Trabzanın üzerine batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Sonrasında yine 2 zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Yine trabzanın üzerine ikili trabzan örüyorum. Sıra sonuna kadar aralarda ikişer zincirle yine 8 tane kare elde etmiş oluyorum. Ve bunu 8'e 8 olana kadar örmeye devam ediyorum.
En sonunda bir zincir çekiyorum ve her bir boşluğun içerisine üçer tane sık iğne örerek yeni sıramı başlıyorum. Zincir boşluğuna batıyorum, 3 sık iğne örüyorum. Zincir boşluğuna batıyorum, 3 sık iğne örüyorum. Aralarda herhangi bir şey yok. Sadece zincir boşluklarına batıyorum sık iğneleri örerken. Köşeye kadar devam ediyorum. Üçer üçer sık iğne örüyorum. Köşeye geldiğimde de önce 3 tane sık iğne örüyorum. Araya 2 zincir çekiyorum ve yine aynı boşluğa, köşe boşluğun içerisine 3 tane sık iğne örüyorum. Köşelerde 3 artı 3, geri kalan deliklerin içerisine de 3'er tane sık iğne örerek sıra sonuna kadar bütün çerçeveyi sık iğne örüp tamamlıyorum. Sona kadar gelelim. Araya 2 zincir çektim. Başlangıçta çektiğim zincirin içerisine ilmek kaydırdım. 3 zincir çekiyorum ve yanından devam edip her bir tepe boşluğuna birer tane olacak şekilde toplam 9 tane daha ikili trabzan örüyorum. 3 zincirlikle birlikte sayarsak toplamımız 10 tane ikili trabzan olmuş oluyor. Trabzanları örmeye devam ediyorum. Şimdi 8 tane zincir çekiyorum. Ve 5. boşluğa batıp ikili trabzan örüyorum. Devamını yine 9 tane daha ikili trabzan örüyorum. 3 zincir çekiyorum. Aradaki boşluğu atladım ve ilk sık iğnenin tepe noktasından başlayıp 10 tane ikili trabzan örüyorum.
Araya 8 zincir çekeceğim yine. 5. boşluktan başlayıp köşedeki sık iğneye kadar 10 tane ikili trabzan öreceğim. Yine 3 zincir çekeceğim ve bir sonraki kenardaki ilk sık iğneden başlayıp işlemi devam ettireceğim. Şimdi son kenardaki 10 trabzanı ördüm. 3 zincir çekiyorum ve başlangıçtaki çektiğim 3. zincirin içerisine ilmek kaydırıyorum. Tığıma ipimi 5 sefer doladım. Ortadaki 8 zincirlik boşluğa battım ve ikişerli gruplar halinde çıkarttım. Tığıma yine 5 sefer ip doladım. Aynı boşluğa battım. İkişerli gruplar halinde 6 seferde çıkarttım. 5 sefer ip doladım. Aynı noktaya battım. İkişerli gruplar halinde 6 seferde ilmeklerimi ördüm. 3 tane uzun trabzanımı örmüş oldum. Araya 8 zincir çekiyorum. Tığıma 5 sefer ip doluyorum ve yine aynı boşluğa batıp ikişerli gruplar halinde ilmekleri 6 seferde örüyorum. Burada 3 trabzanlı yapraklar oluşturuyoruz. Yine 5 sefer ip doladım. İkişerli gruplar halinde 6 seferde çıkarttım. 5 sefer ip doluyorum tığıma. Aynı boşluğa batıyorum. İkişerli gruplar halinde 6 seferde çıkartıyorum. Araya 8 zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa batıyorum. Tığıma ipimi 5 sefer doladım. İkişerli gruplar halinde 6 seferde çıkarttım. Çiçeklerim 5 yapraktan oluşuyor. Yani bu üçerli grupları toplamda 5 sefer örüyorum. Bakın bu şekilde. 5 tane yaprağım oldu. Son yapraktan sonra direkt köşe noktasına batıyorum ve bir sık iğne örüyorum. Tığıma 5 sefer ip doluyorum ve bir sonraki 8 zincirlik bölüme batıyorum. İkişerli gruplar halinde yine 6 seferde ilmeğimi örüyorum. 5 kez ip doluyorum tığıma, ikişerli gruplar halinde 6 seferde ilmeklerimi örüyorum. 5 sefer ip doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. İkişerli gruplar halinde toplamda 6 seferde çıkartıyorum. Yine araya 8 zincir çekiyorum ve bir öncekinde yaptığım gibi 5 tane trabzan grubu örüyorum. 3 çarpı 5. Başlangıç noktasına geldim. Sık iğnemi örüyorum.
Ve yandaki tepe noktasına 1, trabzanın üzerine 2, yandaki trabzanın üzerine 3, 8 zincirlik boşluğa 4. sık iğneyi örüyorum ve boşluğa gelmiş oluyorum. 3 zincirle yeni sırama başlıyorum. 4 tane daha ikili trabzan örüyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Zincirin hemen dibine batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve buraya bir kirpik oluşturuyorum. 5 tane ikili trabzan örüyorum. Tığıma ipimi doladım. Bir sonraki 8 zincirlik boşluğa battım. 5 tane ikili trabzan örüyorum. 4 zincir çekiyorum. Zincirin dibine batıp ilmek kaydırıyorum. Kirpiğimi oluşturuyorum. Ve sonra tekrar 5 tane ikili trabzan örüyorum. Aynı işlemi tüm boşluklar için tekrarlayacağım. 5 tane yaprağım vardı. 4 tane de boşluğum var burada. Yan tarafa geçtim. Arada herhangi bir zincir yok. 5 tane ikili trabzan örüyorum. 4 zincir çekiyorum. Zincirin başlangıç noktasına ilmek kaydırıyorum. Ve yine aynı boşluğun içerisine 5 tane ikili trabzan örüyorum. Gördüğünüz gibi motifin yapımı gerçekten çok kolay. Bir sefer ördükten sonra diğerlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve birleştirmeler de bu kirpik noktalarından ilmek kaydırarak yapılıyor. Motifle çok şık yatak örtüleri, battaniyeler yapabilirsiniz, runner yapabilirsiniz, suplalar örebilirsiniz ya da giyim ürünlerinde kullanabilirsiniz. İlerleyen videolarda bununla alakalı bir tasarım paylaşmayı planlıyorum. Bakın diğer boşluğa da yine 5 tane trabzan ördüm. 4 zincir çektim, ilmek kaydırdım. 3 zincirle yaprakları yapmaya başlamıştık bu tepe noktalarını. Şimdi yine 3 tane zincir çekeceğim. Hemen yan taraftaki boşluğa batacağım.
Ve sık iğne örerek muntazam bir yaprak bitişi elde edeceğim. Trabzanların üzerindeki tepe boşluklarından sık iğne örerek devam ediyorum. 3 tane bu köşede, orta noktaya bir tane ve 3 tane de diğer köşede sık iğne örüyorum. 8 zincirlik boşluğa geliyorum. Sık iğne örüyorum. 3 zincirle yeni yaprağıma başlıyorum. 4 tane ikili trabzan, 4 zincir, ilmek kaydırıyorum ve 5 tane ikili trabzan örüp yine boşluğa yaprağımı oluşturmuş oluyorum. Bu şekilde bütün kenarları devam ediyorum ve bitmiş, eklenmiş hali de görseldeki gibi olacak. Dediğim gibi kirpik noktalarından 4 zincir çekerek biliyorsunuz kirpik oluşturmuştuk. Birleştirmelerde de 2 zincir karşıdaki kirpiğin ortasına batıyoruz, ilmek kaydırıyoruz, 2 zincir çekiyoruz ve başlangıç noktasından yine ilmek kaydırarak buradaki birleştirmeyi de yapıyoruz. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmında görüşünüzü belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.